İnşaat şimdi biraz ilerledi. Borular falan galiba yapıldı. Önce geçici tuvalet vardı. Bak, kadınlar için ayrı bir tuvalet. Erkekler için ayrı bir tuvalet. Böyle uyduruk falan da değil bakın. Böyle her şey yepyeni. Peçetesine kadar, deterjanı, sıcak suyu, her şeyi var. Çok güzel organize yapıyorlar. Bu da kadınlar için olan. Burası daha büyük. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapmışlar. Yaptılar yani bugün daha doğrusu. Gerekiyor. Ee, kurallara göre bir inşaatta bir kadınlar için ayrı tuvalet yapmaları mecbur. O yüzden e, bu, e, bu inşaatta da e, kadın sayısı bayağı çok. Bizim firmada bile bazen iki tane kadın çalışıyor bu inşaatta. Yani firmanın kendisinde e, nereden baksan o on beşe yakın kadın çalışıyor bizim firmada da. Bu inşaatta bazen iki tane kadın çalışıyor. Diğer işte elektrikçilerde var. E, değişik branşlarda kadınlar çalışıyor. Yani kadınlar Isvicre`de inşaat alanında, yani her alanda çalışıyorlar. Kadın erkek ayrımı yok çalışırken. İnşaat niye bu kadar sessiz diyorsunuz acaba? E çünkü öğlen yemeği saati. Öğlen yemeğinde böyle bir sessizlik oluyor. <clears throat> Bir de zaten Noel tatili dolayısıyla da birçok işçi tatile çıktı. İnşaatta işçi sayısında büyük bir azalma oldu zaten. Bir de tam öğlen yemeği saati. Böyle inşaat boş gibi oldu gitti. Bana kaldı. Ben bu çalıştığım katta bugün, bugün bu çalıştığım katta ben tek başıma sayılırım. Evet, böyle. Burası devlet hastanesine yapılan bir ek bina. Hastane yani. Ek bir hastane binası. Bu odaların hepsi birer hasta odası arkadaşlar.
Şu şekilde burası böyle giriş. Böyle. Burada inşaatlarda iç bölümlerde artık neredeyse duvar kullanılmıyor. Böyle alçı platteler, yani alçı, alçıpanlar diyeyim Türkçesi. Bazen Türkçe ismini unutuyorum da kusura bakmayın. Bu tür alçılar kullanılıyor. Böyle profiller çakılaraktan <clears throat> arasında da izolasyon malzemeleri var. O şekilde. Gördüğünüz gibi bütün hastanenin e, duvarlarını bu alçıpanlarla yapılıyor. Şekilleri görüyorsunuz yani her taraf alçıpan. Yani buralarda bu meslek, alçı işi mesleği, alçıpan işi mesleği geçerli bir meslek. Bir de diploman varsa, yani olmasa da iş bulursun ama diploman varsa da daha fazla maaş alırsın. Yani ben daha bu inşaattayım. Bir tanesi tam, yani bir katı tam bitirirsek, malzemeleriyle beraber biterse size son bitmiş halini de göstereceğim. Çok büyük. Yani bir katta bayağı bir oda var yani söyleyeyim. Tek katta yaklaşık elli elli altmış arası, tam saymadım da oda var. Hasta odası. Yani bürolar filan, doktorların kullanacağı bürolar da var tabii ki. Dostlarım bir de şu konuya değinmek istiyorum. Ee, yaptığınız işten utanmayın. Yani ne demek istiyorum burada? Diyelim ki bir mesleğiniz var ve bu mesleğinizle e, geçiminizi sağlıyorsunuz, çocuklarınıza bakıyorsunuz, kendinize bakıyorsunuz, eğitiminizi sağlıyorsunuz. Yani para kazandığınız e, bir işinizden utanmayın. Bu iş ne olursa olsun. Belki başlangıçta istediğiniz mesleği yapamamış olabilirsiniz. Ama sonuçta bir iş yapabiliyorsanız e, bundan utanmaya gerek yok. Ondan sonra iş ararken mesela e, girişken olun. Utanmayın. Yani bir şey istiyorsanız girişken olmalısınız. Çekindiğiniz zaman, aa bunu dersem ayıp olur, bunu yaparsam şöyle olur. İşte iş sormaya gittiğinizde o orada işte şöyle insanlar var, nasıl durayım falan böyle derseniz e, bu sistem, yani bu yaşadığımız düzen e, vahşi bir düzen yani.
Elinizden gider. Yapmak istediğiniz şey elinizden gider. O yüzden e, çekinmeyeceksiniz. İşiniz neyse odur yani. Onu yapıyorsunuzdur. Önemli olan birilerine muhtaç olmadan yaşamak. Önemli olan birilerinin malına göz dikmemek. Birilerinin malını çalmamak. Birilerinin hakkını yememek. Önemli olan bu. Hak yiyenler, hırsızlık yapanlar, mal çalanlar, başkalarının malına göz dikenler, kıskananlar, bunlar utansınlar. Yaptığınız işten utanmayın. Neden bunu söyledim? Çünkü bana bazı arkadaşlarım mesaj yazıyorlar özelden. Diyorlar ki ya işte e, YouTube'a çıkıyorsun, herkes seni izliyor. E, yani oraya işte iş elbiselerinle gidiyorsun, boya elbiselerinle. İşte insanlar böyle daha e, zengin görmek isterler, zengin insan izlemek isterler. O görünümde ol, o şekilde göster kendini. Ben neysem oyum arkadaşlar. Yani ben buyum, ben, benim mesleğim bu ve ben bu işten para kazanıyorum. Kendimi başka türlü niye göstereyim ki? Benim için saçma olur yani. Ayrıca bu ülkede mesleğinden dolayı seni kimse aşağılamaz. Ben şu elbiselerimle, yani bu elbiselerimle ben giderim, istediğim restoranda yemek yerim. Yani oranın garsonu, sahibi, işte aman sandalyemiz kirlenecek falan diye hiç öyle bir söz konusu bile olamaz. Bu ülkede çalışan insana saygı duyarlar. Ne iş yaparsan yap, saygı duyarlar. Ben bu elbiselerimle tramvaya da binerim, otobüse de binerim, taksiye de binerim. Restoranta gittiğimde üstelik benim eğer öğlen yemeğinde gitmişsem benim bir saatlik molam olduğunu bilirler. Hatta bana öncelik bile tanırlar. Dediğim gibi işinizden, işinizden utanmayın. Çalanlar utansın. Hırsızlar utansın. Siz utanmayın. Yani sen işsiz kaldığın zaman, parasız kaldığın zaman o utandığın, çekindiğin kişiler veya kişi kimse, kimlerse onlar gelip senin cebine para koyacak mı? Yok, koymayacak. O, o zaman bir de yaptığınız işi en iyisini yapmaya çalışın. Ha, yapamayabilirsiniz ama yapmaya çalışın. En iyisini yapmaya çalışın. Siz tercih edilen olursunuz.
Yani eğer bu söylemlerimle naçizane birazcık sizin yaşantınıza dokunabiliyorsam, bu sözlerim sizde bir etkileşim yaratıyorsa ne mutlu bana. Size bir günün sözünü söyleyeyim, bugünün sözünü. Umutsuzluk kendini bile sevmemektir. Gustave Flaubert demiş bunu. Bakın ne kadar güzel bir söz. Umutsuzluk kendini bile sevmemektir. Günün deyimini söyleyeyim. Dere tepe düz gitmek. Engelleri aşarak gitmek anlamında kullanılıyor. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın.